Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım İlker. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın açıldığı duyuru yapıyorum. İlk önce hangi videolara atacağımı söyleyeyim. Internet, Transformers, Happy Wheels, Browser oyunları böyle karışık. Ee, başka yani çok oyunculu arkadaşlarımla oynayacağım oyunlar. Başka ne olabilir? Blockade işte Global çekerim diyeceğim. Çekerim. Ya aha, her hepsini ba karışık çekeceğim. Karışık günlerde çekeceğim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bye bye, ben İlker ve bu videodan da çıkarım. Bye bye.